Kuzular. Bugün şimdi size dik üçgeni anlatacağım. Dik üçgende aslında en önemli özelliğimiz Pisagor teoremi. Pisagor teoreminde her yerde duyduğumuz çok önemli bir teorem. Pisagor teoremi için tek bir şartımız var arkadaşlarım. O da diklik. Dik üçgende ancak Pisagor teoremi kullanabiliyoruz. Dik üçgende doksan derecenin karşısındaki kenara, ki A kenarı diyoruz biz burada. Şundan bahsediyorum, dım dıbı dım dıbı. Biz bu adama hipotenüs diyeceğiz. Hipotenüs dediğimiz şey aslına bakarsınız e, dik üçgende doksanın karşısındaki kenardır. Özel bir adı vardır ve hipotenüs bizim için, ben genelde ona böyle uzun uzun hipotenüs demeyeceğim. Kısaca hipoş diyeceğim arkadaşlarım. Diğerleri de A ve B, pardon B ve C olarak verilen de dik kenarlardır. Dik açıyı oluşturan kenarlar, dikkat ederseniz. O yüzden onlara da dik kenarlar diyeceğim. Dik kenarlar bizim için B ve C'dir arkadaşlarım bu üçgende. Pisagor teoremi şunu söyler. Hipoşun karesi kenarların kareleri toplamına eşittir. Hipoşun karesi dediğimiz A'dır. A'nın karesi kenarların kareleri toplamı dediğimiz şey de B'nin karesi artı C'nin karesidir. Bir kere daha söylüyorum. Hipoşun karesi kenarların, dik kenarların kareleri toplamına eşittir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bizim için önemli olan özel dik üçgenler vardır. Bunlar hani ezbere bilirsek pıt pıt soruyu çok daha rahat çözebileceğimiz dik üçgenler. Bunlardan bir tanesi mesela üç, dört, beş üçgenidir. Bir tanesi beş, on iki, on üç üçgenidir. Bir tanesi yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgenidir. Biri de sekiz, on beş, on yedi üçgenidir. Aslında kenarları tam sayı olan daha başka üçgenler de var. Ama biz daha çok bunları kullandığımız için sadece bunları vereceğiz ve bunları bilmenizi isteyeceğiz. Yalnız burada arkadaşlarım önemli olan şey şu. Şu en uzun kenarlar dındırı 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 gösteriyorum. Bunlar kesinlikle hipoş olabilir. Yani şöyle söylemeye çalışayım size. Mesela bir dik üçgen veriyor adam bize. Bu dik üçgenin kenarları içinde adam yazıyor. İşte diyor ki burası dört olsun, burası beş olsun. O zaman burası nedir diye soruyor. Benim sevgili öğrencilerim üç, dört, beşi ezberledikleri için üçtür hocam diyorlar. Ama bu yapılan şey yanlıştır. Neden yanlıştır? Çünkü hipoş en uzun kenar olmalıdır. Eğer bu üç, dört, beş üçgeni olsaydı hipoş olsa olsa beş olurdu arkadaşlarım. Bu koşullar altında hipoşumuz beşten de dörtten de daha büyük bir kenardır. Dolayısıyla bu çözüm yanlıştır. O yüzden hipoşun en uzun kenar olduğuna mutlaka dikkat etmeniz gerekir. Tamam mı gençler? Bu kısım bizim için çok önemli. Sonrasında her dik üçgende özeller var mı diye bakın. Mesela Bakıyorum en uzun kenarımız kaç? on. on yerine on ve sekiz var. on yerine ben ne yazabilirim diye düşünüyorum. on ve sekizde ortak çarpan ikidir. on yerine beş çarpı iki yazıyorum. sekiz yerine dört çarpı iki diyorum. Dikkat ederseniz ikiler arkadaşlarım ortak. O zaman x diye aradığımız şeyin içerisinde bir iki çarpanı vardır. Peki bu ikileri attığınız zaman buradan geriye ne kalır? beş. İkisini atınca ne kalır? dört. O zaman burada da kesinlikle kaç olmalıdır? üç. Ama bir de iki çarpanı vardı. X'imiz o halde kaçtır? altıdır. Bu yöntemi kullanırsanız çok daha pratik ve çok daha kolay bir şekilde Pisagor yapabilirsiniz. Kenarlara baktığınızda beş, on iki hipoşun on üç olması gerektiğini pıt diye söyleyebilirsiniz. yirmi dört, yirmi beş en uzun kenar. O zaman x'imiz ne olmalıdır? yedi olmalıdır. sekiz, on yedi en uzun kenar. X'imiz on beş olmalıdır. Bunları ezberlerseniz arkadaşlarım bizim işimizi de bayağı kolaylaştırmış olacaksınız. Mesela burada B ve D'yi birleştirirseniz ortak hipoş tanımından dolayı. Şimdi ne bulduk biz? on beş, yirmi. Şimdi dik kenarlardan bir tanesi on beş. on beş yerine ben ne yazabilirim? üç çarpı beş. yirmi yerine ne yazabilirim? Ortak çarpan beş olduğu için dört çarpı beş. O zaman hipoşumuz, yani bizim çizdiğimiz adam aslında beş çarpanı var. beşlerini silersek burada dört kalır. beşini silersek üç kalır. O zaman burada da bir beş olmalı. Ama beşini de silmediğimiz, silemeyeceğimiz için burası aslına bakarsanız yirmi beşmiş diyebiliriz arkadaşlarım. Şimdi sonrasında artık alttaki üçgen için bakarsak yirmi beş, yirmi dört, x'e de yedi diyebiliriz. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni olmalıymış. Şimdi kuzularım aynı mantıkla önce A B D üçgeninde Pisagor amca yaparsanız sekizdir, on yedidir. Dik kenarımız, oy pardon, dik, ay, aman, şöyle çizeyim bari. Dik kenarımız kaçtır? on beştir. Şimdi büyük üçgene bakarsak arkadaşlarım, büyük üçgenin bir kenarcığı hoppacık, bir kenarcığı hipoşumuz yirmi beş oldu. Bir kenarcığımız da on beş oldu. Büyük üçgenimizde dikkat ederseniz burası sekiz, diğer tarafta x. Şimdi şurayı bulurken on beş yerine ne yazıyorum? üç çarpı beş yazıyorum. yirmi beş yerine ne yazıyorum? beş çarpı beş yazıyorum. beşler ortak olduğuna göre beşleri sildiğiniz zaman arkadaşlar birinden üç kaldı, hipoştan beş kaldı. O zaman diğeri de dört olmalıdır diyebilirsiniz. sekiz artı x'iniz dört kere beş yirmidir. X'iniz de on iki olarak bulunur.
Evet canlarım. Şimdi şu sayfadan örneğe geçiyorum. Diğerlerini ben yapmaya çalışayım gene. Şimdi A B C dik üçgeninde dikliğimizi vermiş. A C uzunluğuyla D C uzunluğunun aynı olduğunu vermiş. O zaman bunları aynı şekilde isimlendiriyorum. A, A diyorum. O halde tek bildiğim şey diklik. Diklik varsa da aklıma Pisagor geliyor. doksanın karşısı benim için hipoştur. Yani A artı ikidir. A artı ikinin parantez karesi A'nın karesi artı altının karesi eşitliğini sağlamalıdır. A artı ikinin parantez karesini alırken de e, tam kare açılımına göre açacaksınız. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı dört A ve ikincinin karesi dörttür. Diğer tarafta A kare artı otuz altı olacaktır. A kareler birbirine eşit olduğu için gider. dört A'nız artı dördü bu tarafa atarsanız otuz iki olur. A'yı da sekiz olarak bulabilirsiniz. Şurası sekizmiş. A C uzunluğunu sormuş. Yani aradığımız cevap A'ymış arkadaşlar. Bir de buna bakalım. Hı. Şimdi kuzularım burada da bir sloganımız vardı hatırlarsanız. Sloganımız neydi? Oran varsa oranı bozmadan mutlaka ne yapın demiştik? Paralel atın demiştik. Şimdi önce dik kenarlarımızdan bir tanesi yirmi dört. Diğer dik kenarımıza bakıyorum kaç? otuz. yirmi dört ve otuzda ortak çarpanımız kaç? altı. O zaman ben bu amcayı altı şeklinde yazarsam altı çarpı dört yazabilirim. Diğerine de altı çarpı beş yazabilirim. O halde hipoşumuz yerine arkadaşlarım altı çarpı üç yazabilir miyiz? Hayır, yazamayız. Neden yazamayız? Çünkü hipoşun her koşulda ne olması gerekiyordu? En uzun kenar olması gerekiyordu. O yüzden bunu yazamayacağımıza dikkat ettik. Peki o zaman kendimize başka bir çözüm arayalım. Bunun olmayacağını herhalde artık anlamışızdır. Neden olmadığını. Şimdi kuzularım hep size ne demiştim? Bir oran varsa oranı bozmadan paralel çekin. E noktası gördüğünüz gibi A E'nin orta noktasıdır. Orta noktası ise eğer E'den kenara bir dik basabilirsiniz. Ya ben bu şekli birazcık büyütsem aslında siz daha rahat göreceksiniz şekil büyük olduğu için. Evet, şimdi gösterebilirim. E'den aşağıya doğru bir dikme bastınız arkadaşlar. Burası kenarın orta noktası ise o zaman karşısı da kenarı iki eş parçaya bölmelidir. Toplam kenarımız yirmi, on daha otuzdur. ikiye bölerseniz her bir parça on beşe on beş kadar olacaktır. Artık burası yirmi değildir, on beştir. Geriye de beşlik bir parça kalmıştır. Şimdi kuzularım, Hemen buradan sarı rengimi alıyorum. Şuradan da işaretleme kalemiyle boyuyorum. Sarı üçgenle büyük üçgene bakarsanız arkadaşlar, büyük üçgen dediğim A B D üçgeni. Sarı üçgenle büyük üçgene bakarsanız aralarında bir benzerlik vardır. Benzerlik oranı bire ikidir. O zaman burada büyüğün dik kenarı yirmi dört ise küçüğünki onun yarısı on iki olmalıdır. Buradan sonrasında beş, on iki, on üç diyerek x'i özel üçgen kullanıp yapabilirsiniz. Evet, güzel. Şimdi bu soru tipi analitik kısmında da çok karşımıza çıkan bir soru tipidir arkadaşlarım. Bizim için önemli. Gene birazcık büyüteyim ki daha rahat görelim. Hop, büyüttük. Şimdi dikkat etmemiz gereken şey şu. A ve D noktaları arasındaki en kısa mesafeyi soruyor arkadaşlar. En kısa mesafe aslında arkadaşlarım doğrusal olandır. Doğrusal olmalarını sağlarsanız en kısa olmasını da sağladınız demektir. O zaman gerekli ek çizimleri yaparak altta bir dikdörtgen, sonucunda da bir üçgene çevirmek hedefindeyim. Şimdi bu amcanın devamını çizerseniz arkadaşlarım, altta gördüğünüz gibi e, özdeş bir şekil ortaya çıktı. E, şu adamdan bahsediyorum. Şimdi şu üçgene bakarsak arkadaşlarım, bu üçgende o zaman kendim kendime diyorum ki karşısı beş ise burası da beş kadardır. Yukarısı dikdörtgenin uzun kenarı on beş ise burası da on beştir. Bir dik kenarımız kaç oldu? sekiz. Diğerimiz kaç oldu? on beş. sekiz, on beş, on yedi aradığımız cevap olacaktır. Gördüğünüz gibi çok basit sorular. Hemen pıt pıt yapıyoruz. Şimdi bu da yine analitikte karşımıza çıkacak soru tiplerinden bir tanesidir. B T artı D T'nin en az olmasını istiyor. En az olması için yapmamız gereken şey bu adamların doğrusal olmalarını sağlamaktır. Doğrusallık için altta bir dikdörtgen oluşturuyorum. Gene aynı kafayla. Dikdörtgense eğer diyorum, karşısı dört ise bu tarafta dörttür. Şu dikliğimizi yerleştirelim. Üst zımbırtının bakıyorum A C'nin kaç olduğunu vermiş adam. on ikiymiş. O zaman bir dik kenarımız on iki. Diğer dik kenarımız bakıyorum kaç? dokuz. dokuz yerine ne yazıyorum? üç çarpı üç. on iki yerine ne yazıyorum? üç çarpı dört. üçler ortak olduğuna göre üç, dört, beş. O zaman aradığımız, ki bu toplama kısaca A diyelim. Aradığımızda üç çarpı beş yani on beş olarak bulunabilir.
Evet kuzucuklarım. Şimdi şurada dörtgenlerde, bu yıl dörtgenler içerisinde de göreceğimiz bir özellik var. Köşegenleri dik kesişen bütün dörtgenlerde bu doğrudur arkadaşlarım. Köşegen dediğimiz karşılıklı köşeleri birleştirdiğimizde, dörtgen için diyorum tabii ki, ortaya çıkan şekildir. Gördüğünüz gibi dörtgende iki tane karşılıklı köşeyi birleştirince aradaki açının doksan derece olduğunu gördük. Diklik bize Pisagor'u çağrıştırır. O zaman Pisagor yapıyorum arkadaşlar. Karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşittir. Yani dördün karesi artı altının karesi eşittir x'in karesi artı beşin karesi olacaktır. dördün karesi on altıdır artı otuz altı. X kare artı yirmi beş eşitliğinde yirmi beş eşitliğin öbür tarafına atılır on bir olur. on altı ile toplarsam yirmi yedi olur. X karemiz yirmi yedi ise x'imiz de üç kök üç olarak bulunur. Eğer bunu bulamadıysanız arkadaşlarım yirmi yediyi asal çarpanlarına ayırarak da yapabilirsiniz aynı şeyi. Karekök olduğu için ikişer ikişer bağladınız. Buradan üç çıktı. İçeride de kök üç hapis kaldı diyebilirsiniz. Ha kuzularım, bir de şunu söyleyeyim. Bu şekil, bakın burada formülünü vermiş adam size. Bu şekil böyle gelebilir veya nasıl gelebilir? Hemen bir de onu göstereyim size kuzularım. Hop. Mesela şeklimiz aynısı olabilir ama içeriye doğru katlanmış olabilir arkadaşlar. Diyelim ki şöyle bir şey olsun. Hop. Hop. Şeklimiz arkadaşlar böyle de gelmiş olabilir. Gene aynı şeydir. Bu adamların kenarlarına birer isim verelim. A diyelim, B diyelim, C diyelim, D diyelim. Dikkat ederseniz ben bu şekli dışarıya doğru katladığımda, yani şuradaki işaretli adam, hatta onu da işaretleyelim kuzularım. Şu mor üçgeni arkadaşlar ben dışarıya doğru katladığımda, şu yönde dışarıya doğru katladığım zaman elime şöyle bir adam çıkacaktır. Ve e, aynı mesafeyi dışarıya doğru katladığım için burası B'dir ve burası da C'dir. Şimdi köşegenleri dik kesişen bir dört, dörtgenden farklı değildir artık. Karşılıklı kareleri toplamı birbirine eşit dersiniz. A kare artı C kare, B kare artı D kare kuralı burada da geçerlidir. Evet kuzucuklarım.
Bir de bunu yapalım. Amca ne söylemiş bana? Dik üçgeninde B D ile D C uzunluğu birbirine eşittir. Şimdi burada bir özellik var dikkat ederseniz. Dikten çıkan kenar ortay muhteşem olur demiştik. Yani buralarda on, on ve ondur. Dikten çıkan kenar ortay muhteşem üçlü olur demiştik. Şimdi dik üçgenimizin kenarlarına bakarsak arkadaşlarım, bir kenarımız x'tir, bir kenarımız on altıdır ve hipoşumuz da yirmidir. O zaman ben on altı yerine dört çarpı dört yazarım. Hipoş yerine dört çarpı beş yazarım. dörtler ortaksa x'imizin içinde bir dört çarpanı vardır. Geriye kim kaldı dediğinizde hipoş evet en uzun kenar. O zaman dik kenarımız dört çarpı üçten on iki olarak bulunmalıdır. Çok basit gördüğünüz gibi. Dik üçgenimizi de bitirdik arkadaşlarım. Öpüyorum sizleri. Birazdan Öklit'i anlatacağım.